Herkese günaydın arkadaşlar. Yeni bir günümüze ve yeni bir vlogumuza hoş geldiniz diyorum sizlere. Gördüğünüz gibi e, saat şu an erken, saat <laughs> sekiz, hatta Müge Anlı'yı da açtım. E, Türkiye ile iki saat önde olduğumuz için e, bizim burada sekiz oluyor. E, arkadaşlar biz kalktık. E, doğrusu daha Yiğit uyuyor. E, o bir gün gece kalktı, bir biraz oturdu. E, niye kalktı biz de bilmiyoruz. Hani hiçbir şey de yoktu. E, canı öyle istedi herhalde. Bu arada ben ne yaptım? Ben kendime bir kahve yaptım. Önce bir kahvemi içeyim dedim. Sonrasında dedim e, yemeğimi hazırlayacağım. Yani öğlene olan yemeğimi hazırlayacağım bile arkadaşlar. Dedim aradan çıksın. Bugün ne yapacağım? Şöyle bir e, Auflauf formunda arkadaşlar şey yapacağım. Böyle e, eti haşlamaya e, koydum bile. Biraz haşlasın çünkü ben çiğ kaldığımı sevmiyorum. Biliyorsunuz, söylemiştim birkaç kere. Ee, ne yapacağım? Böyle biraz türlüye benzer şekil bir şey yapacağım fırında. Çok güzel oluyor. Tarifini size vereceğim. Ee, Süleyman öyle seviyor. Hoşuna gidiyor çünkü. Ee, beğeniyor dedim bugün öyle olsun dedim. Öyle yapayım. Bir de kışın böyle e, daha güzel oluyor sulu yemekler. Aslında ben tencerede de onu yapıyorum. Ama fırında da yapıyorum ben onu. Fırında da çok güzel oluyor arkadaşlar. Ee, bugün ne yapacağız? Bugün evdeyiz. Ee, sadece Yiğit'in sonra bir logopedisi var. Ee, aslında ben logopediyi de e, kıza yazdım iptal etmek için. E, bakalım geri dönerse eğer iptal edeceğim. Çünkü arkadaşlar bir fırtına var. Bir fırtına var. Yani e, çok kötü. Zaten tramvaylar, otobüsler e, doğru düzgün çalışmıyor. Zaten uyarı verdiler. Dünden beri çok kötü bir fırtına var. E, hele benim balkonda eşyalar hepsi yıkılıyor. Yani sonra bir balkonumu temizlemem lazım galiba. <laughs> O yüzden de e, balkonda fazla şu an hiçbir şey yapamıyorum açıkçası. E, çok kötü bir fırtına var. Yani yürüyecek, gidecek şekil değil. Yani hem fırtına var hem de yağmur var. İkisi beraber. E, hava hiç güzel ve hoş değil. O yüzden evde durmayı daha tercih ediyorum ve Yiğit'le tabii ki. E, sadece bir tek sonra ne yapacağım? Anaokuluna gitmem lazım. Bir gün anaokulu da yok. E, neymiş? E, bugün zaten son gündü. Çünkü tatile giriyorlardı bir, bir buçuk haftalığına. E, hastalıklar varmış. E, öğretmenler yokmuş. E, e, tabii ki e, bir günü daha çok değerlendiren vardır kesin. Hani ben bundan da eminim. O yüzden bir gün yok, sadece bir gün çünkü. O yüzden Yiğit bir gün evde. Sadece o evdeyken ben anaokuluna bir gidip geleceğim. Çünkü Yiğit'in şişesi falan orada. Hani su şişesi falan orada, onları almak istiyorum. Çünkü ben onları haftada bir kere eve getiriyorum. Her şeyini yıkıyorum. Orada da yıkıyorlar. Ama ne kadar hani şey oluyor ben ee, şey yapamıyorum. Onları da almaya gitmem lazım. So- Süleyman gelsin. Süleyman'la Yiğit evde kalır. Çünkü Yiğit'i hiç çıkarmak istemem arkadaşlar. Ee, çok kötü bir hava. Hem rüzgarlı hem yağmur hem fırtına. Ee, Yiğit'i çıkarmak istemiyorum. Ne olur ne olmaz. Hani evde kalsın. Ama anaokuluna gitmem lazım mecbur. Çünkü Yiğit'in eşyalarını almam lazım. Çünkü bir de tatile girdikleri için Aksilik bir de şöyle bir şey var. Bir şey unutup bıraktığın zaman e, kaybediyorlar. Nasıl kaybediyorlar? Onu ben de bir türlü daha halen çözemiyorum. Ee, <laughs> nasıl oluyor bilmiyorum. Bu arada çamaşırlarım falan yıkanıyor. Onları da aşağı keleye sereceğim. Çünkü anca arka üç günde dört günde anca kuruyor. Hava çok soğuk olduğu için gerçekten bizim burası çok soğuk arkadaşlar. Ee, herhalde gene kar yağacak galiba. Ee, kar gösteriyor. Yağsın. Çok güzel oynarız. Hem tatildeyiz. Çünkü şimdi e, cumartesi günden ta haftaya çarşambaya kadar olması lazım bayram arkadaşlar. Yani cumartesi günü daha açık tabii ki. Ee, ama pazartesi, salı ve çarşamba olması lazım. Perşembe bir daha galiba her yer açılıyor. Her yer açılınca artık dedim Yiğit'i bir daha hani A V M'ye falan götürürüz dedim. İşte oyun alanına falan götüreceğiz. Çünkü evde sıkılmasın çocuk. Ee, hastalandıydık, ettiydik derken oyun yerine de götüremedik Yiğit'i. Özlüyor çünkü biz alışverişe giderken yolları artık biliyor. Bakıyor. Nereye gidiyoruz acaba <laughs> diye. Ama biz hastaydık, o hastaydı derken biz bir de doğum günü falan oldu. Herhalde iki haftadır falan gitmiyoruz galiba. Ee, ya da iki hafta, iki buçuk hafta falan oldu herhalde arkadaşlar. Yani bayağı oldu galiba. Ee, gidemiyoruz. Ondan sonra o da e, Yiğit'i tabii ki özlüyor çocuk sonuçta. Ee, şuradan Ay, kusura bakmayın. Gerçekten çok özür dilerim. Ee, bıçağımı falan alayım. Önce bir şunları yıkayayım, temizleyeyim. Ondan sonra size tarifime geçeceğim hemen. Ee, hapşuruk geldi birden ama gelmedi. Gerçekten bu havalar çarpıyor insanı arkadaşlar. Dikkat etmek lazım. Ee, o yüzden biz halen günde bir kere de olsa nar çayını içiyoruz arkadaşlar. Çünkü e, bu havalarda ve bu ara herkes hasta. Ee, ne olursa olsun herkes hasta. E, hastalıktan kırılıyor gerçekten. Bu ara e, salgın mı var ne var bilemedim ama var galiba. Çünkü herkes hasta. Şimdi ben fazla konuşmayayım. Hemen tarifime geçelim. Yemeğimi hazırlayayım. Sonra kahvaltıda hazırlayacağım. Süleyman işten gelecek. Bugün bir sürü işim var. Değil mi? Onları yapalım, bitirelim. Evet, hemen tarifimin yapılışına geçelim. Şöyle e, gördüğünüz gibi hepsini yıkadım ben, doğradım, hazırladım. Şöyle bunları çok fazla küçük yapmayacağım arkadaşlar. Patlıcan çok büyükmüş. Hepsini yapmayacağım. Bayağı bir büyükmüş patlıcan. O yüzden hemen şöyle doğrayayım. Şöyle küp küp. İstediğiniz şekil yapabilirsiniz arkadaşlar. Ben bu şekil yapıyorum. Ee, isterseniz daha küçük de yapabilirsiniz. Daha büyük de yapabilirsiniz. Bu arada Yiğit de kalktı. Şöyle hemen size şöyle göstermek istiyorum ama biraz herhalde biraz daha yapabilirim. Çünkü patlıcanlar o kadar büyükmüş ki. <laughs> Artık zaten aslında her şey mevsiminde yiyeceksin arkadaşlar. Daha güzel oluyor, daha lezzetli oluyor. Hemen bunu böyle doğrayayım. Ondan sonra hemen bir de kabak atacağım içine. Şöyle. Daha kalabalıksanız arkadaşlar tabii ki daha fazla. Yani benim miktarım az, biz az kişi olduğumuz için ben az az yapıyorum. Ama daha kalabalıksanız tabii ki miktarı daha fazlalaştırabilirsiniz. Ama biz iki kişiyiz. Bir de Yiğit var. O yüzden bize yeterli. Hani artıyor bile kalıyor da yani. E, eldiven takıyorum çünkü biberler acı oluyor arkadaşlar. E, biberler çok acı olduğu için hani Yiğit'i ellerken e, Yiğit şey yapmasın diye acıdan. Şöyle biberlerimi de ben fazla küçük yapmıyorum çünkü fırında e, hani ezilip gitmesin diye, hani ortadan kaybolmasın diye çok küçük yapmıyorum. Biraz şöyle büyük bırakıyorum. Bunu aslında arkadaşlar e, Antep tavası da diyorlar ama Antep tavası tabii ki e, biraz daha farklı da oluyor. E, ben tabii ki e, biraz farklı yapıyorum ama Antep tavası da yapıyorum ben. Benim eşim Antepli olduğu için biliyorsunuz. E, o yüzden de hani Antep tavası falan yapıyoruz. E, size inşallah bir gün değil de yarın bir gün e, kilis tavası yapacağım. Onu da size göstermek istiyorum. Aslında o kilis tavası tabii ki kilise ait ama e, ben size onu da göstermek istiyorum. Şöyle soğanlarımı da hemen doğrayacağım. O yüzden de hani e, size bir sürü tariflerimle geleceğim arkadaşlar artık. E, vaktim çok, doğum günü bitti, her şey bitti. Şöyle hemen bir tane de soğan, pardon iki tane soğan, bir tane değil, biraz bol soğan yapacağım. Şöyle hemen dediğim gibi biraz fazla küçük yapmıyorum çünkü fırında ölmesin. Hani biliyorsunuz fırında piştiği zamanı kaybolmasını istemiyorum. Biraz ağza gelsin, belli olsun. Çünkü Süleyman'ın, ben Süleyman genellikle Süleyman'ın yani eşimin sevdiği şekil yapıyorum arkadaşlar. Şöyle iki tane de patates koyacağım. Tabii ki fazla patates koymak istemiyorum. Biraz içinde olsun dedim. Hemen şöyle şu şekil gördüğünüz gibi. Hemen yapalım. Fırına da gönder hemen pişireceğim. Çünkü öğlene e, Süleyman'ın kuzeni var. Burada okula gidiyor arkadaşlar. E, burada okul var benim hemen evim yanında. Şey meslek yapıyor. Meslek okulu var burada. E, çocuk okula geliyor hani. Buraya da uğruyor arada bir. Hani aç gitmesin sonuçta. Biz ne yiyorsak o da onu yiyor zaten. E, çok çekilen bir çocuk ama olsun. Şöyle dört beş e, küp de e, sarımsağım var. Ama ben ayrıyeten sarımsak tozu daha atıyorum. Çünkü sarımsaklar hiç tat vermiyor arkadaşlar ya. Neden öyle bilmiyorum ama hiç tat vermiyor. Şurada biberlerim de vardı. Dedim dolapta çürümesin. Onları da seçtim, temizledim. Sonuçta ziyan olmasın değil mi yani?
O yüzden onları da doğrayacağım içerisine. Ee, şöyle domates konservesi kullanıyorum arkadaşlar ben. İçine e, domatesi atar mıyım bilmiyorum ama domates konservesini atacağım. O daha iyi oluyor. Çünkü öbür türlü e, domatesler tat vermiyor. Hemen şöyle etimi de hemen getireyim. Şöyle hemen etimi biliyorsunuz haşlamıştım, onu süzdüm. Şöyle burada iki yüz elli üç yüz gram kadar herhalde et var arkadaşlar. Çünkü dediğim gibi ben buzlukta donduruyorum ya fazla aldığım için. E, ayarlıyorum arkadaşlar. Ben mesela bunu fırınlık için böyle eti ayarlamışım. Hani büyük büyük, hani küçük değil. O yüzden öyle ayarlamıştım. Hemen şöyle domatesimi de bir tane ilave edeceğim konserveyim. Şunu bir suyla hemen çalkalayalım. Değil mi? Yani. Ondan sonra da hemen ne koyuyorum arkadaşlar? Baharatlarım. E, acı toz biberim var. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Bir tatlı kaşığı e, köri var. Bir tatlı kaşığı tatlı toz biberim var. Burada da üç üç tatlı kaşığı sarımsak tozum var. E, acı tozu katmıyorum çünkü biberler acı olduğu için. E, neyse bu sene aldığım biberler hep acı çıkıyor. Başka zaman olsa hiç acı çıkmaz. <laughs> Şöyle burada da iki yemek kaşığı salçam var. Hemen onu da şöyle koyalım. Ondan sonra güzelce arkadaşlar bunu şöyle karıştıracağım. Birbirlerine yedireceğim. Şöyle gördüğünüz gibi. Sonra üzerine zeytinyağısını, işte e, suyunu da ayarlayalım. Hemen fırına atalım, değil mi? Şöyle biraz dökmeden dikkat edelim. Gerçekten böyle lezzetli oluyor. E, isterseniz servis tabaklara da alabilirsiniz. Böyle de masanın ortasına koyabilirsiniz. E, ben genellikle böyle masanın ortasına koyuyorum. Çünkü suyuyla falan Süleyman ekmek bandırıyor içine. Hani suyu olduğu için öyle daha lezzetli oluyor. <laughs> Ama tercihe bağlı. Tabii misafir geldiği zamanı e, tabaklara tabii ki. Şunu şöyle iyicene yedirelim. Salçasını, baharatlarını. Bakın döktüm bile yani gördüğünüz gibi. <laughs> Onu birazdan alalım. Şu kenarlarını da bir temizleyelim tepsimizin. Bize bu şekil yetiyor arkadaşlar. Artıyor da hatta. Yani kalanı zaten e, ertesi gün yiyoruz biz. Kalan yemekleri. Çünkü ben hiçbir şeyi çöpe atmıyorum. E, fazla da o yüzden yapmıyorum hani. Kalanları hemen ertesi güne, eğer azar azar bir şey kaldıysa pratik yanına hemen bir şeyler hazırlıyorum. E, yiyeceğimiz şekil ya da nedir? Ekmekle yeriz. Yani o şekil yapıyorum arkadaşlar. Hani hiçbir şeyi çöpe atmıyorum asla. Atmam da. Ee, sonrasında şunu hemen şöyle iyicene karıştıralım. Gördüğünüz gibi çok güzel duruyor arkadaşlar. Şöyle hemen kokusu da çok güzel baharatlarım. Ee, Şöyle yapayım, hemen bir peçeteyle de kenarlarını silelim. Çünkü taşırdı kaşırır. Değil mi? Hemen ellerimi de yıkayayım bir. Şöyle şu şekil arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Hemen ellerimi yıkayayım. Bir peçete yardımıyla da hemen şu kenarlarını da tepsimizin şöyle e, silelim, temizleyelim değil mi? Yani karıştırırken arkadaşlar maalesef taşıyor. Ha, isterseniz bir kapta da tabii ki e, karıştırabilirsiniz ama ben direkt hepsini bunu da yaptığım için şöyle masanın üstüne de döktüydüm. Onu da alayım. Ondan sonra hemen işlemlere devam geçelim. Ee, şey yapacağım. Hemen ne yapıyorum arkadaşlar? Hemen üzerine sıvı zeytinyağımızı dökelim. Ee, ne kadar istiyorsanız siz karar verebilirsiniz. Ben şöyle gezdireceğim üstüne sadece. Şöyle. Biliyorsunuz. Bu kadar yeterlidir. Yani nasıl desem bir yarım çay bardağı kadar e, var galiba. <laughs> Bir yarım çay bardağı kadar var. Suyumuzu da hemen ilave edelim. Ee, biz arkadaşlar ben her zaman yemek yaparken şişe normal su kullanıyorum. Çünkü bu ara Bremen'de sularında e, hastalık çıkmış. O yüzden kullanamayız. Hani eve mektuplar geldi. O yüzden de mecburen şu an çayı, yemekleri, her şeyi e, bunlarla normal suyla yapıyorum. Hemen şöyle size göstereyim. iki su bardağı da suyumu ilave edip hemen fırına da atacağım arkadaşlar. Şöyle gördüğünüz gibi hazır. Hemen de hazırladım. Sonra piştikten sonra da hemen size göstereceğim. Ben bunu iki yüz elli derecede arkadaşlar bir yarım saat pişireceğim. Ondan sonra da size hemen gösterelim devamlı.
Das Kälbchen ist jetzt... Oh, das Kalb ist ein Weibchen. Ah ja, Trine hat Husten.
Wenn ich hier